bu derinlemesine yolculuğu hoş geldim. Bugün e, elimizde çok temel bir yapı var aslında. Kahramanın yolculuğu. Evet hani binlerce yıldır hikaye anlatımının bel kemiği olmuş şey. O 12 adımlık şablon. Joseph Campbell'la çok anılır ama kökleri çok daha e, eski. Görevimiz ne peki? Senin için bu evrensel yapının özünü damıtmak. Yani sadece adımları saymak değil. Yok yok. Neden bu kadar kalıcı? Neden işliyor? O mekanizmayı anlamak lazım. Aynen. O iç mekanizmasını çözmek istiyoruz biraz. Elimizdeki kaynak bize bir harita sunuyor. Hadi o haritayı beraber okuyalım. Güzel fikir. Hadi bakalım. O zaman başlayalım. Bu yapı aslında bir tür dönüşüm reçetesi gibi değil mi? Hani sıradan bir başlangıçtan alıyor kahramanı. Evet. Sonra ateşin içinden geçirip daha bilge, daha Yetkin biri haline getiriyor sanki. Ve ilk adım her zaman çok tanıdık bir yerden başlıyor, sıradan dünya. Tabii önce kahramanı kendi konfor alanında o günlük rutini içinde görüyoruz, belki sıkılmış biraz, belki huzurlu, ama kesinlikle henüz o şey kahraman değil. İşte tam o noktada bir şey oluyor ve o e, düzen bozuluyor maceraya çağrı. Bu bir mektup olabilir, bir kriz. Ya da bir rüya ne bileyim statükoyu sarsan herhangi bir şey aslında. İlginç olan da ilk tepki genellikle bir tereddüt oluyor. Hani çağrının reddi. Aynen öyle. Çünkü macera demek, bilinmezlik demek, risk demek. Kahraman başta yok ben yapamam bu bana göre değil modunda oluyor. Bu reddemiş çok insani ama değişime karşı o doğal direncimizi korkularımızı yansıtıyor bence. Kesinlikle karakteri bize daha en başından yakınlaştırıyor onu kusurlu yani gerçek kılıyor aslında. Ama kader ağlarını örüyor sanki genellikle tam bu şüphe anında e, mentorla tanışma gerçekleşiyor değil mi? Evet o bilge figür sahneye çıkıyor. Bu sadece yol göstermekle kalmaz. Hı hı. Aynı zamanda kahramanın belki farkında bile olmadığı o içsel potansiyelini de tetikler. Bir nesne verir, bir bilgi. Ya da sadece o an ihtiyaç duyduğu o cesaret kırıntısını belki de. İşte o destek veya araç. Çoğu zaman o kritik eşiği atlamak için gereken son itici güç oluyor. O an. Birinci eşiği geçmek. Burası kritik. Artık geri dönüş yok kahraman bildiği güvende hissettiği dünyayı arkasında bırakıyor ve maceranın özel, tehlikeli ve bazen büyülü dünyasına adım atıyor. Bu psikolojik olarak da büyük bir adım tabii. Konfor alanından çıkış. Ve yeni dünya hani hiç de misafirperver olmayabiliyor başta. Testler, müttefikler, düşmanlar aşaması başlıyor hemen. Evet, burada kahraman sadece dışsal engellerle savaşmıyor aslında. Kendi sınırlarını öğreniyor, kime güvenip kime güvenemeyeceğini çözüyor. Yani karakter burada çelikleşiyor adeta. Yeni beceriler kazanıyor, beklenmedik bağlar kuruyor. Ve tüm bu deneyimler onu yolculuğun belki de en karanlık noktasına hazırlıyor. En içteki mağaraya yaklaşım. Bu fiziksel bir yer olabileceği gibi mecazi bir alanda olabilir. Hele büyük korkusuyla yüzleşeceği yer. Aynen öyle. Travmasıyla, zayıflığıyla yüzleştiği yer... Hikayenin kalbine, en büyük riskin ve potansiyel olarak en büyük ödülün olduğu yere doğru ilerliyoruz yani. Gerilim artıyor burada. Tehlikenin zirvesine yaklaşıyoruz. Ve işte o an, çile, yolculuğun en dip noktası burası. Kahraman en büyük korkusuyla yüzleşiyor, ölümle burun buruna geliyor. Bu ölüm fiziksel olabilir ya da sembolik, hani eski kimliğinin ölümü gibi. Tamamen kaybedecekmiş gibi görünüyor o an. Ama bu deneyimden bir şekilde dönüşerek aleta yeniden doğarak çıkıyor. İşte burası gerçekten kritik bence. Çünkü asıl ve kalıcı dönüşüm genellikle bu ölüm ve yeniden doğuş anıyla mühürleniyor. Bu travmatik ama dönüştürücü deneyimin ardından da ödül geliyor. Çilenin üstesinden gelmenin karşılığı. Aradığı kutsal nesne olabilir, gizli bilgi, düşmanı yenecek silah ya da belki de kendini ve dünyayı anlamasını sağlayan o derin farkındalık ama dikkat macera henüz bitmedi. Evet evet. Kazanılan bu ödülle geri dönmek de ayrı bir mücadele gerektirebiliyor. Dönüş yolu. Tabii. Kahramanı durdurmak isteyen güçler hala aktif olabilir yani. Peşini bırakmayabilirler. Geldik zirveye. Diriliş. Bu genellikle yolculuğun son ve en büyük sınavı oluyor. Hı hı. Kahraman o çileden ve dönüş yolundan öğrendiği her şeyi kullanarak son bir kez daha ölümle yüzleşir adeta. Bu genelde ana düşmanla yapılan nihai hesaplaşma oluyor ve kahramanın dönüşümünün tamamlandığını, eski zaaflarından arındığını kanıtlıyor. Tam bir arınma ve yeniden doğuş anı diyebiliriz. Ve nihayet kahraman başladığı yere geri dönüyor ama artık aynı kişi değil. İksirle geri dönüş. Yanında getirdiği iksir sadece somut bir ödül olmak zorunda değil tabi. Bu topluluğuna veya kendine fayda sağlayacak bir bilgelik olabilir. Bir deneyim, barışı sağlama yeteneği. Aynen, başlangıçtaki sıradan dünyaya döner ama artık oraya tam ait değildir belki de çünkü yolculuk onu değiştirmiştir. Bu 12 adım özünde bir büyüme, olgunlaşma ve kendini gerçekleştirme arkını çiziyor. Peki Tüm bunların bizim için anlamı ne? Gördüğün gibi bu yapı sadece eski masallarda veya Hollywood filmlerinde işlemiyor sanki. Kesinlikle işlemiyor sadece orada. Bir karakterin ya da bir insanın nasıl zorluklarla yüzleşip, değişip, sonunda bir tür bilgelik veya çözümle geri döndüğünü anlatan evrensel bir psikolojik harita gibi bu. Evet, çok doğru. İşin büyüleyici yanı da bu adımların yankılarını kendi hayatımızdaki dönüm noktalarında bile görebilmemiz belki de. Tabii ki. Kariyer değişikliklerinde, kişisel mücadelelerimizde bir meydan okumayla karşılaşmak, çağrı, tereddüt etmek, red, birinden yardım almak, mentor, risk almak, eşiği geçmek, zorluklarla boğuşmak, testler, bibi görmek, çile ve sonunda daha güçlü çıkmak, diriliş ve iksir. Bu temelde insanın değişim ve anlam arayışının hikayesi. Çok güzel özetledin. O zaman bu derinlemesine yolculuğun sonunda sana şöyle bir düşünce tohumu ekelim. Bu 12 adımı düşününce kendi hayat yolculuğunda veya çevrendeki insanların hikayelerinde hangi aşamaları görüyorsun? Farkında olmadan hangi çağrıyı geri çevirmiş olabilirsin ya da hangi zorlu çileden sonra hangi iksiri yanında getirdin? Yani bu yapı belki de kendi hikayeni okumak için de bir anahtar olabilir mi? Ne dersin?